İsrail de Suriye'de hem yeni Suriye hükümetini hem de Türkiye'yi rahatsız etmek istiyor. İsrail medyası Netanyahu'nun Suriye'de Şara hükümetinin Türkiye ile yakınlaşmasını istemediğini açık açık yazdı. Buna göre Netanyahu Rusya'nın bölgedeki askeri varlığını sürdürmesini görüşmek üzere askeri sekreterini Moskova'ya göndermiş. Ayrıca orduya da Suriye'deki Dürzilere yönelik verdiği bir emir var Netanyahu'nun. Dürziler de yanıt veriyor. İşin kısası Türkiye düşmanlığı için Suriye'yi karıştırmaya çalışıyorlar.
61 yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından Rusya'nın Suriye'deki varlığını yavaş yavaş kaybetmesi İsrail'i telaşlandırdı. Ahmet Şara yönetiminin Türkiye ile yakınlaşmasını mercek altına alan Netanyahu yönetimi dikkat çeken bir adım attı. İsrail basınına göre Netanyahu, Rusya'nın Suriye'de askeri varlığını sürdürmesi için askeri sekreteri Roman Gofman'ı Moskova'ya gönderdi. Haber Yediot Aharonot gazetesinde yer aldı. Buna göre Netanyahu'nun Rusya ile ilişkilerini güçlendirmek istediği, bu nedenle askeri sekreteri Gofman'ı Moskova'ya yolladığı belirtildi. Ayrıca Suriye'nin zayıf kalmasını isteyen İsrail'in bölgede baskın bir güç olan Türkiye yerine Rusya'yı tercih ettiğine dikkat çekildi. İsrail aslında açıkça taraf seçiyor, Rusları Türklere tercih ediyor ifadelerinin yer aldığı habere göre Netanyahu hükümeti Ankara'yı Suriye'den çıkarmaya çalışıyor. İsrail'in Suriye'de Türk askeri üsleri kurulması, Suriye ordusunun eğitilmesi ve ülkenin hava sahasının korunmasını engellemek için adımlar attığı, hatta Suriye'de Türkiye yerine Rusya üslerinin bulunmasını sağlamak için Amerikan yönetimine lobi faaliyeti yürüttüğü iddia ediliyor. Türkiye'nin Suriye'deki varlığı terör örgütü YPG'de de paniğe neden oldu. İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın haberine göre Amerika'da Başkan Trump'ın göreve gelmesinin ardından Amerikan askerlerinin Suriye'den çekilme ihtimali YPG'yi alternatif destek arayışlarına yönlendirdi. YPG İsrail'den yardım istedi. İsmi açıklanmayan bir YPG yetkilisine dayandırılan habere göre İsrail'in uluslararası platformlarda örgüte siyasi destek sağlaması ve Amerika'yı Suriye'deki varlığını sürdürmeye ikna etmesi istendi. Bunun YPG ve İsrail ilişkileri için tarihi bir dönüm noktası olacağı belirtildi. Bu YPG'nin bölgedeki stratejik çıkarlarını koruma çabası olarak yorumlandı. Suriye'de işgali Golan Tepelerinin ötesine taşıyan Netanyahu, orduya Dürzilerin yoğunlukta yaşadığı Caramana bölgesini Suriye ordusuna karşı koruma talimatı vermişti. Bu emre Dürzilerden yanıt geldi. Süveyda ilindeki en büyük Dürzi silahlı grup olan Onur Adamları Hareketi'nin sözcüsü, Suriye'nin yanındayız, devlet kurumlarını destekliyoruz. Şam her zaman pusulamız oldu dedi.